Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni karakter sızdırıldı. Gördüğünüz gibi Fang'e tekme atıyor. Ve bu Oli falan da değil ha. Oli şu anda arkasında ee, hareketler yapıyor. Bir de Trunk'ın hayat hikayesi geldi. Onu da izleyelim. Yine Supercell. Fang'in ayakkabısı patlamış mısırı esti ve bu karınca patlamış mısırı kurtarmayı başardı. I love you. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe. Burada dans ediyorlar. Ve ve Dog eziyor. Tüm karıncalar kaçı, kaçıyor. Bu da hala onun kanına bulanmış. Şu anda kaçmaya çalışıyor. Diğer karıncalar buraya gel diyor ve kurtar, kurtuluyor. Ve üzerimize basıp geç, basılıp geçilmesine canımıza yetti. Ayaklanma zamanı diye bağırıyor. Tüm çarım, ç, e, karıncalar şey çalışıyor ve trankı oluşturuyorlar. Dog işim bitti dog. Bir tanesi de güneş gözlüğü takmış geliyor. Dog kaç kaç. İşte şimdi senin soyun tükenecek. Ve Dog böylece üstüne basılıyor. Bir de arkadaşlar bakın burada yeni karakter var. Bir de arkasında e, Ziggy'nin yeri var. Ziggy'yi bilmeyenler için e, şey yeni bir karakter. Amerika'da çıkan Star Park'ta konsepti zaten duyurul, duyuruldu. Ve arkada Ziggy var. Bu yeni karakter de şey Ziggy'nin yeğeni falan olabilir. Bakın orada şapkası gözüküyor. Ay bu karınca Dog'un <laughs> bas, basılmasına sebep oldu. Bir de Trunk oyuna geldi. İsterseniz şöyle bir göstereyim.
Zaten burada da Trunk'ın başlangıç hikayesi var. Bakın. Dükkana girdiğinizde zaten Trunk gelmiş oluyor. Ve burada yine pinleri ve yüzen Trunk var. Yüzüyor böyle. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Bu arada ben buradan iblis kasa açmak istiyorum. Bakın. iki bin sekiz yüz vuruyor. Güzel bir hasar. Ve bu e, şey o karıncalar bıraktığında da güzel hasar vuruyor daha fazla. Ve bu ultisi bir de biraz abartı. Yani bu ne? Yüksek hasar karakteri olmalıymış. Bu arada arkadaşlar o karıncaları bıraktı diye üç, üç yüz doksan vuruyor. Normalde üç yüz, üç yüz vuruyor değdiğinde. Ve evet, patlattık robotu. Hız kolayca patlatabiliyor. Şimdi şunları da bir öldürelim. We are Trunks. Sesi çok güzel. Bak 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 nasıl da vuruyor ya. Oyuna geldiği anda e, şey. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.